Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis çıktı dün akşam bana. Şöyle bir bakalım isterseniz. Ha bu arada bu videoyu yeni video ekipmanımla çekiyorum. Bir hayırlı olsun. Alırım yalnız bakın. Dünyanın en büyük alkışını yapacağım. Hazır mısın? Evet. Komşular inmeye başlayacak şimdi. Her neyse. Bugün arkadaşlar Mortis'le savaş topunda oynayacağız. Dün canlı yayın açmıştım. Canlı yayın çok güzel geçti. Çok da izlendi canlı yayınımız. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Videolarımızda like atmışken, ha bu arada videolara like atmayı unutmayın. Like atmaktan çıkan herkesin Allah bin türlü belasını versin diyorum. Şimdilik de oyuna geçiyoruz abicim. Mortis'le savaş topu bir girelim. Mortis daha yeni çıktı. Zaten ben Mortis'i çok seviyordum. Çalınan hesabımda vardı. Bu hesaba da yeni çıktı. Hayatımda ikinci kez Mortis. Abi bunlar çok basit lan. Aa! Ha bu arada ben Mortis'i şu anda daha bilmiyorum. Yani noob sayılırım biraz Mortis'te. Şu an düşük kupalı adamlarla oynadığımız için bilemiyorum. Trick shot denedim olmadı. Arkadaşlar gol attık. Bu adamları ben bayağı kolay yenerim de şu an bir takılmalar oluyor. Neden olduğuna bir anlam veremedim. Bu arada uzun süredir Brawl Stars oynamıyordum. İstek üzerine geri döndüm. Ve biraz paslanmışım ya. Benim o proluğum gitmiş. Yani öyle arkadaşlar yani. Mortis'le oynayalım dedik. Arkadaşlar şimdi şey göstereceğim ben size. Bakın. Şimdiki 20 elmas gelecek. 20 elmas için, pardon kameramız düştü. Heh. 20 elmas için de şu domuz binicisi Carl'ı almayı düşünüyorum. 79 elmastan 29'a düşmüş. 2 gün süresi var. 2 gün süre içinde bunun videosunu çekip atacağım. Domuz binicisi Carl alacağım. Çalınan hesabımda vardı. Domuz binicisi Carl alacağım. Lan nereye geldim ben? Heh. Domuz binicisi Carl'ı alacağım. O şekilde yani arkadaşlar, video ekipmanımdan memnunsanız dur bakayım. İyi takılma olmuyor, süper. Kamerada da takılma olmuyor. Arkadaşlar bu arada video ekipmanıyla bir alakası yok bunun. Bu takılma olayının bu kamera programıyla bir alakası var. Ben Kendim kamera kurdum. Yani o kameranın problemiyle bir alakası var. Ha bu arada hiçbir aksesuar bir şey çıkartmadım. Sal topu bana. Tam bir malsın sen. Sal. Topu sal. Topu topu topu. Topu ver. Ananız. Hop. Die motherfucker, die motherfucker. Evet. Bir gol daha attık. Şimdi. Aa, aa, öleceğim lan. Tamam, o tikin şeyi ona gitsin, musallat olsun. Yeter ki bana bulaşmasın derken Mete Baba bir gol daha atıyordu. Evet. Yeah. Ha, Mortis çıktı arkadaşlar. Bana daha yeni çıktı. Çok mutlu oldum. Mortis'te hangi kostümler var hemen bakıyoruz. Şu zaten. Oh! 49'a düşmüş. Ben hemen bunu alırım. Hemen yaparım abi ben bu görevi. Abi. Gel. Şimdi 200 200 400 oluyor değil mi? O zaman ne yapmamız lazım abi? Abi ben Byron'la oynayacağım. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bundan sonraki videoda yemin ediyorum. Bakın size yemin ediyorum. Bundan sonraki videoda yemin ediyorum. Gece cadısı Mortis'i alacağım. Yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapat. Kapattı mı şu anda? Kapatmamış değil mi? Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. Ben o Mortis için şu anda şey kasacağım. Hadi görüşürüz.